Kuseyr kentinin kontrolünü Hizbullah'ın desteğiyle ele geçiren Suriye ordusu ülkenin kuzeyi Humus'a doğru ilerlemeye başladı.
بعد ذلك كما ذكرنا بدأت العمليات.
Çatışmalar İsrail işgali altındaki Golan Tepeleri'ne kaydı. Suriyeli muhalifler ve Esad'a bağlı birlikler arasındaki çatışmaların sınır bölgesinde neden olduğu yangınlar İsrail'den görülebiliyor. Kuneytra kenti yakınlarındaki Suriye-İsrail sınırında yoğun çatışmaların sürdüğü haberleri geliyor. Bu arada çatışmalardaki son durumu aktarmak üzere Suriye'ye giden iki Fransız gazeteci kayboldu. Fransız Europe bir radyosunda çalışan Didier François ve Eduard Elias'tan haber alınamıyor. Fransız Dışişleri Bakanlığı iki gazetecinin bulunması için çağrı yaptı. Birleşmiş Milletler ise Suriye'ye insani yardım için tarihinin en büyük yardım kampanyasını başlattı. beş milyar dolarlık kampanyanın hedefi Suriye nüfusunun neredeyse yarısı olan on milyon kişiye yardım ulaştırmak. Ancak bu rakamı toplamak pek mümkün görünmüyor. Birleşmiş Milletler tarafından başlatılan bir önceki kampanyadaki bir buçuk milyar dolarlık hedefe bile henüz ulaşılamadı.